Oğlum ne yaptım dur. Tamam şimdi Marcus'la devam ediyoruz. O tablolar mablolar oğlum. Dur şuna bir bakalım. Geyikler şaha kalkmış. Perdeleri çek. Dövmeli bir ihtiyar.
Good morning, Carl.
Good morning.
It's 10 a.m. The weather is partly cloudy, 54 degrees, 80% humidity with a strong possibility of afternoon showers.
It sounds like a good day to spend in bed.
<laughs> Bugün gün boyu ben böyleydim.
I did go to pick up the paint that you ordered.
Oh, yes, I've forgotten.
Bir kavanoz biberi çayla bitireceğim.
That is the difference between you and me, right, Marcus?
Afiyet olsun.
You never forget anything.
Karl'ın ilacını ver. Carl! Carl ölecek çabuk ol. Carl ölecek oğlum. Heh.
Show me your arm, please, Carl.
No.
Uzat kolunu. Uzat uzat yok.
Carl.
Çocuklar uzat. Heh.
Thank you.
Vur.
I just opened my eyes and I'm already gritting my teeth. Humans are such a fragile machine. They break down so quickly. All this effort to keep them going.
Çok yakışıklı. Robot mu? Nur birine de yürüme be.
Okay. I'll take you to the bathroom now.
Oh.
Banyoya götüreceğiz. Atla dayı. Ay, bismillah. Karizma robotmuş gerçekten. Burada da. Ha banyo yaptırıyoruz. Bıcı bıcı yaparız. Dalinle mis gibi kokar. Şaka. Tabi. Bu arada kara da çok güzel ha. Farklı hissettiğim bir şey oldu ama bilmiyorum. Bu adam yürüyemiyor. Anladık. Tekerlekli sandalyeye götüreceğiz. Tamam. Otur dayım. Heh, mis gibi oldun. Mis gibi dalin koktun ha. Carl ile ilgilen. Yemek masasına götür.
Anything special on the agenda today?
Yes, there's the opening of your retrospective at the Museum of Modern Art. The gallery director left 4 messages asking to confirm your attendance.
Adam sanat adamı. Buradan mı gidiyoruz lan?
I haven't decided yet. We'll see about that later.
Okay.
What else?
Göremiyorum ki kamera açısından.
Just your usual fan mail. I've already answered.
<clears throat>
Any news from Leo?
Bak bu aletten Anıtkabir'de kullandım ben.
No, Carl.
Biz asansörlüydü.
I can call him if you like.
Gelen tekerlekli sandalyeyle gelen insanları çıkarıp indiriyorduk böyle.
No. No, don't bother.
Aleykümselam Engin, hoş geldin. Bir ara benim görevim sadece onu kullanmaktı böyle bir hafta boyunca. Özel günlerde. Engelli haftası mı vardı? Bir şey vardı. Ondan sonra engelli haftası denmiyor diye bizi azarladılar ama adamların tabelalarında engelli haftası yazıyordu. Komutan öyle demiş. Komutanım onları diyor biz demiyoruz diye. Sen kaç ay yaptın? 6 abi.
I'm starving.
Well, your breakfast is ready. Bacon and eggs, just the way you like them.
Pastırmalı yumurta.
Thank you, Mark.
You're welcome.
Oh! Hı. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Kahvaltı servis et. Biz bayağı hizmet ediyoruz oğlum insanlara. Ne güzel. Nerede? Şurada. Al. Hadi oğlum yaparsın. Hadi. Heh. Tamam. Sesin neden cızırtılı? Bazen bir cızırtılı oluyor. Oyunla alakalı, benle değil. Açlık çok kötü bir şey. Bak vallahi burnuma yemek kokuları geliyor şu an. Servis et. <clears throat> Abi oyun ne kadardı? Hatırlamıyorum ki. 71 lira mı? Öyle bir şey herhalde.
Thank you, Marcus. Television.
Television.
Tensions continue to rise in the Arctic since Russia unilaterally declared the region part of its national territory. Several Russian warships have taken position in the Barents Sea since Saturday, and the Russian flag now flies over the ice.
Bu arada anladım şeyleri. Niye yapamadığımı anladım. Böyle böyle. Ya o şey beyaz çizgiyi takip ettireceğiz mouse'a. Bak bu düz mesela.
The Russian president repeated in a speech to the Duma that the Arctic belongs to Russia as a matter of fact. On the other hand,
Afiyet olsun.
Why don't you find something to do while I
last night,
Ben kahvaltı bitene
finish my breakfast?
American
kadar neden bir şeylerle
Sure.
ambassador again informed an
oyalansana.
Hmm?
emergency meeting of the UN
Okay, Carl.
Okey abi. Hadi gidelim.
that the United States would not accept this annexation under any circumstances.
Etrafa bakalım biraz.
Several American destroyers are reported to be headed for the Barents Sea.
Yapacak bir şey bul. Q.
Douglas Cornwall, chairman of the UN, announced at a press conference that we have never been so close to a third world war.
Kitap mitap geç. Piyano mu? Çalabiliyorsun mu?
He called on Russia and the United States to promptly renew talks before things get out of control.
Tamam piyano. Aa çal.
Television off.
Otur.
Mankind has said,
Melankolik, mutlu, samimi, gizemli. Melankolik ya. Çete gelsin. Hasret rüzgarları çok erken esti. <laughs> Düşünsene böyle şeyden Müslüm'den. Aa, Space'te ben çalıyorum bu arada. Daha hızlı çalayım mı? Baba! Elimi çok hızlı kullanırım. Nasıl, etkilendin mi dayı?
Something has changed in the way you play.
Evet, değişti.
Sometimes I think you have more humanity than most humans.
<laughs> Bazı insanlar daha iyi insan olduğunu düşünüyorum. Aha, duygusal bir an.
One day I won't be here to take care of you anymore. You'll have to protect yourself and make your choices. Decide who you are and want to become. This world doesn't like those who are different, Marcus. Don't let anyone tell you who you should be.
Aynen öyle.
Let's go to the studio.
Stüdyoya geçelim. Ne yapacağız acaba? Kalk. Marcus anlıyor mu acaba ya? Ölürse ne yapacağız? Robot olarak devam herhalde. Marcus bu adamın demek istediğini anladı mı acaba mesela az önce? Noodle yiyip sonra çiğ köfte mi yesem? Afiyet olsun. Ondan sonra böyle olursun. Sonra gelir ağlarsın. Abi diyet yapacağım. Carl'ı stüdyoya götür. Abo, oha. Stüdyoya bak chat. Ben bu odada resim yapıyorum lan.
Let's see where we left off. Remove the sheet.
Örtüyü kaldır. Bak alıştım şeylere. Soyut bir çalışma yapmış. Abi diyeceğim canım. Harun talimatlarını bekleyelim bakalım. Q, bakayım ne yapmış.
Oğlum bak zaten adam dingin bir adam, böyle kaliteli bir adam. Sanatla uğraşıyor, anladın mı? Ne kadar güzel davranıyordu bize, gördünüz mü? Diğer hayvanı hatırlayın. Rafet abinin yaşlı hali. Benim böyle bir atölyem yoktu da benim odam yayın açmadan önceki dönemlerimde hep böyleydim. Ben hep tablo yapıyordum. Diğeri tam bir puş herifin tekiydi. Aa bak portreyi gördünüz mü? Burada bir portre var bak. Surat var orada. Gördünüz mü? Bak kulak, burun, ağız. Elimle gösteriyorum ama mouse oynamıyor çünkü.
So, what's your verdict, Marcus?
Beğen, beğenme, görüş belirtme. Güzel olmuş bence.
Yes, there is something about it.
Rengin tonları da çok güzel.
Something I can't quite define.
İnsan silüeti var orada. Surat.
I guess I like it.
The truth is, I have nothing left to say anymore. Each day that goes by brings me closer to the end.
Artık söyleyeceğim bir şey kalmadı. Ah lan.
I'm just an old man clinging to his brushes.
Carl.
But enough about me. Let's see if you have any talent.
Aa resim yapacağız lan.
Give it a try. Try painting something.
Paint? But would I... Painting what?
Anything you want.
Ne istersen.
Give it a try.
Bana mı bırakacak acaba çizim yapmayı? O adam ünlü ressam aslında. Al. Oğlum resim yapmayı özledim lan. Onu fark ettim şu an, biliyor musun? Ne zamandır çizim yapmıyorum, resim yapmıyorum. Resim yapacak bir konu bul. Aa biz yapmıyoruz. Ne yapacağız? Karnın tablosunu boya. Yok. Bak gördün mü? Kulak, ağız, burun, çene, omuz hizasından. Gözün orayı da kanalını yapmış, boş bırakmış. Ama tonlar çok güzel olmuş bu arada. Neyse. Heykeli boya. Masayı boya. Masayı boya dedi, heykeli boya dedi. Aynısını mı yapıyoruz acaba? Dur bak. Deneyelim. Deneyelim mi? Resim yayın yapalım diye boşuna. Resim yayın yaparım da sıkılırsınız. Çünkü saatler süren bir olay ya. Ama aslında hem sohbet hem çizim bir deneriz olmadı. Telefonu ayarlarım tripodla. Heh, tamam. Vay be, güzel yaptı he.
That is a perfect copy.
Of reality. But painting is not about replicating the world.
Tamam olur olur deneriz.
It's about interpreting, improving on it, showing something you see.
Dünya teknolojinin onu tercüme etmek, yorum yapmak. Yani asıl resim yapmak. Kendi gördüğünü göstermektir. Bu çok doğru bu arada. Bir şeyi birebir çizmek aslında asla sanat kategorisine girmiyor.
Carl, I don't think I can do that. It's not in my program.
Go on, go, try it. Grab that canvas.
O diyor ki benim programımda sanat yapmak yok. Dur lan. Robota şu anda hissetmeyi mi öğretiyor acaba? Dur bakalım ne olacak?
Do something for me. Close your eyes. Close your eyes.
Gözlerini kapat. Kapattım.
Trust me.
Kapattım.
Try to imagine something that doesn't exist, something you've never seen.
Var olan bir şey hayal etmeye çalış. Daha önce hiç görmediğim bir şeyi.
Now concentrate on how it makes you feel and let your hand drift across the canvas.
Odaklanıyorum. Tamam. Chat yapıyorum. Androidler, insanlık, kimlik. Kimlik. Umutsuz, şüphe, mahkum. <sighs> Umutsuz lan. Bakalım ne çıkacak ortaya. Oğlum oyunun güzelliğine bak lan. Yap. Ne çıkacak acaba? Kızlar aşık oldu robota. Tabi oğlum resim de yapıyor. Daha ne istiyorsunuz? Aa bak böyle bir karakter çıktı.
Oh my God.
Abi güzel oldu lan. Bakayım.
Hey, Dad.
He, adam ne oldu?
Leo,
Leo.
I didn't hear you come in.
No, I was in the neighborhood. <laughs> I thought I'd stop by. It's been a while, right?
You all right?
Ağlıyor lan.
You don't look so good.
Oyun çok güzel oğlum.
Oh, yeah, I'm fine. <laughs> Hey, listen, I need some cash, Dad.
Paraya ihtiyacım var. Tamam, serseri karakter belli.
Again? What happened to the money I just gave you?
Well, <laughs> it just goes, you know? <laughs>
Müptezel galiba.
Yeah, you're on it again, aren't you?
No, I
Oğlum böyle adamların gerçekten hep böyle oldu çocukları çıkıyor biliyor musun böyle babalarda.
swear it's not that.
No, don't lie to me, Leo.
İkide bir gelen anket bilmiyor.
What difference does it make? I just need some cash, that's all.
Sorry.
Babaya bağırma lan.
The answer's no.
What? Why?
You know why.
Nedenini biliyorsun.
Yeah, I think I do know why.
Galiba uyuşturucu aldığı için herhalde.
<laughs> You'd rather take care of your plastic toy here than your own son, right? Tell me, Dad, what's it got that I don't?
Şşş, yaklaşma bana.
Smarter, more obedient, not like me, right?
Bana yaklaşma kardeş.
But you know what? This thing is not your son. It's a fucking machine!
Leo, that's enough. Enough.
You don't care about anything except yourself and your goddamn paintings. You've never loved anyone. You never loved me, Dad.
Şerefsiz, para verseydik iyiydi değil mi?
You never loved me.
Baba baba diye ölecektin. God. Bu daha çok yaklaşıyor. Sana alalım bunu Nur. Tamam dayı, tamam, sakin ol. Geçti. Adamda kalp, tansiyon, şeker. Hepsi vardır ha. Ressam bölümünü de tamamladık. YouTube'a burada veda edelim. Bu bölüm böyle olsun. İkinci bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. İzlemeyi, yorum yapmayı, bir şeyler yapmayı unutmayın oğlum işte YouTube'a gelirseniz. Hadi görüşürüz YouTube.